Bir gün Arbitrum ağında Maker C D P'sini açmaya çalışan bir kullanıcı Oasis nokta app üzerinden işlemlerini yaparken büyük bir hata yapar. Ekranda gördüğü bakiyesi yaklaşık altmış üç Ethereum'dur ve bunu Vault'a aktardığını düşünerek onaylar. Ancak birkaç dakika sonra fark eder ki hiçbir şey görünmüyor. Vault boş, E T H ortada yoktur. Panikle bilgisayarın başında donar. Bir anda hayatının birikimlerinin buhar olup uçtuğunu hisseder. Umutsuzca Reddit'e girer, yaşadığını yazar. Topluluk hızla etrafında toplanır. Bazıları geçmiş olsun der, bazıları ne yapması gerektiğini söyler. En önemlisi MakerDAO ekibiyle iletişime geçmesi için ona yol gösterirler. Bir süre sonra Maker'daki geliştiriciler olaya dahil olur. Kullanıcıya şunu söylerler, E T H'ni geri almanın bir yolu olabilir. Ama çok riskli. Yüksek gaz ücreti ödeyeceğiz, işlem başarısız olabilir. Sonuçta hiçbir şey elde edememe ihtimalin var. Kullanıcı için tek umut budur. Ellerini ovuşturur, dua eder, ekip işlemi dener ve mucize gerçekleşir. Kayıp E T H'nin tamamı geri gelir. Sadece bu da değil, Maker ekibi gaz maliyetini de kendi ceplerinden öder. Kullanıcı derin bir nefes alır. Önceki paniği yerini tarifsiz bir minnettarlığa bırakır. Bu deneyim ona şunu gösterir. Merkeziyetsizlik, yardımsızlık anlamına gelmez. Sorun yaşadığında topluluk, geliştiriciler ve proje liderleri senin yanında olabilir. Ve bu hikaye bir kez daha kripto dünyasında insanlığın hala en güçlü bağı olduğunu kanıtlar.